Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilin bakalım neredeyiz? Evet, şimdi önce silahımızı alalım değil mi? Çünkü neden olmasın? Evet arkadaşlar, şimdi önce paramızın... Ay ben cennette miyim? Bu ne be? Bu ne? on altı mermili. Şu kaç mermiliydi? Bu on altı mermi. Bu bu on mermi. Bu altı mermi yüksek. Ve de arada iki tane, bir tane daha silah olduğuna göre. Abi şimdi bu kaç vur vuruyor ha? Girdik yine buralara, buralara, buralara. Buralara geldik yine. Kepenk. Bu nasıl kepenk? Ben ne diyorum? Şuraya bir açak. Burası neresi? Ay asker zombi. Öldü benim askerim. Öldü benim askerim. Ben ne diyorum ya? Evet. Önce bir portal odasına gidelim. Ve böcek ve böcek arayalım. Böcük. Böcük. Böcük bizi yaktın böcük. Böcük yaktı bizi. Üstündeki klavye gibi şeyler beni çok kötü ediyor. Arkadan koro geliyor. Herkes böcük diye sesleniyor. Canı hiç bitmiyor. Kafası silinip geri geliyor. Böcük, böcük. İşte budur böcük. Ama seni özleyeceğim. Ama seni öldürmem lazım. Dünyanın iyiliği için sen ölmelisin. Ama ne yapayım? Kendim de ölebilirim. Bu şarkı da böyle bitsin arkadaşlar. Neyse, iki dakika şarkı söyledik zaten. Öldürün böcüğü, öldürün böcüğü, öldürün böcüğü, öldürmeyin beni. sekiz, yedi, acaba ne olacak? iki, üç, geri sayım başlasın.
Evet, yine bir portal açıldı. Yanlış, sanırım yanlış kapıyı açtılar. İnşallah yanlış kapıdır. Aa! Bu da ne? Kollar! Askeri zombinisine kurban oldum. Karanlık diye isim mi var? Var. Parkurum. Benim parkurumdur her zaman. Woo! Geçtim. Glitch'im, glitch'im, glitch. Glitch. Evolker, Evolker. Ama benim silahım yok. Ben ne yaptım ya? İyi ki de öldüm. Silah alırım. Koş silah almaya koş. Arkadaşlar bir misafirimiz geldi. Silahımı aldım. Yemyeşil silahımı.
Ne yapayım?
Meme o diye isim mi olur? Samuray kaskını takmış havalı gibi. <laughs> Ben çok büyük bir toplantıyı unuttum arkadaşlar. İyi misin adamım? Artı burunlum benim. Artı burunlum. Hemen anlaşmayı yapmalıyım. Aman anlaşma diyorum. Top, toplantımız da vardı bizim değil mi? Açıl portalı aman açıl. Aa, bu ne? Gözsüz Jack'i kovalıyorlar iki tane zombi. Kovalıyor iki tane zombi. Kovalıyorlar. Kovalıyorlar ama gözsüz Jack'i kurtaracağım. Gözsüz Jack kurtuldu. Onu kurtardım ama eceline yürüyor. Ne, neler olacağını bilmiyor ve bam. Bu video bir şak. Vanta ne? Öldürürüm seni Vanta Vanta. Dinlemem ben. Vanta Vanta hayır. Ama tak, oyun takıldı. Dinlemem ben. Vanta Vanta. Ben oynarım. Kremalı pasta. Ben ne diyorum? Hadi hareket edemiyorum. Hareket sesini mi? Yürüsene, yürümüyor bu. Hayır. Ay çok komik yani. Yine geldik buraya komutan. Tipin de tip değil ya. Koro. Bilim adamı, sana, sana konuşmayacağım, özür dilerim. Çünkü çok çok kötüsün. Hücre diyorum, para var, para var. Asker. Okus pokus.
O böcek ölmüş müdür arkadaşlar? Böceğe gidiyoruz. Dı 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 M M O M M O O O O O zombi. O o o o zombi. Zombi. Ben ne diyorum? Bu video kötü mü oldu acaba? Evolker. Evolker. Arkadaşlar Evolker şarkısının gelmesini istiyorsanız videoya tam üç like gelsin. Zaten bir video üç like'e geçmiyor ki. O driftimi attım ama öldüm. Arkadaşlar. Gnam God. Adamın ismi God. Adam imansız. İmansız adama püyleyin God yazıyor. Gnam yazıyor bir de. Gnam ne neyse. Senin önüne geçeceğim adam. Bak şimdi nasıl önüne geçiyor. Geçtim önüne. Evet, o atapot kollardan daha var mı? Ben, ben, ben bunu istemiyordum. Bunu ne yaparsınız ki siz, değil mi? Canlan, eceline git. Sıradaki canlanan eceline, sıradaki canlanan da eceline gitsin lütfen. Fokus. Fokuslarım. Aç kapıyı. Sonic X! Sonic X'e geliyor. Ama ben ondan hızlıyım. Sonic'ten hızlıyım. Sonic'ten hızlıyım. Sağ bura nere? Bu oda nere? Sonic'ten hızlıyım. Sonic'ten hızlıyım. Sonic'ten hızlıyım. Sonic'ten hızlıyım. Sonic'ten hızlıyım.
Sonic'ten hızlı çıktı çocuk.
Evet.
Arkadaşlar misafir Ahmet de Mehmet Emin. Evet, portal açıldı arkadaşlar. Az önce Krakenler saldırmıştı en son.
Niye?
Şimdi de Allah ne verdiyse.
Niye gece görüşü açmıyorsun?
Aksiyon.
Aksiyon mu?
Aksiyon, aksiyon.
Aksiyon ne?
Portala yan yana yan yana giriyorum. Hoppa.
What? Burası neresi?
Bura nere?
Ne olur az sessiz kalın.
Bu tövbe tövbe.
Portalda ölmüştük biz en son girdiğimizde.
Evet.
Ben portalı görememiştim hiçbir türlü. Virüs. Virüslerle karşılaşmıştık aynen.
Ama kanka ben bir tane girdiğimde kanka C Ceyhan'ın tab tabletinden girdim böyle. Aa, kalkanlı şeyler.
Ay bak abi.
Koşmalıyız. Kaçmalıyız. Buralara biz nasıl geldik? Nasıl böyle ilerlemiş arkadaşlar. Yani elli birinci bölgede. Bana, bana gelirsiniz öldürürüm.
Hadi. Hadi öldürün şu şeyleri. Öldürün şu şeyleri.
Oo, virüs çıktı. O şey değil virüs. Onun bir adı var. Ne?
Geber artık. Öl artık, öl öl.
Ay bunlar ölmüyor ya.
Bir virüs gibi bir virüssün zaten. Ben, ben, ben aşağı geleceğim, öldüreceğim.
Canı sıfır.
Aa!
Virüs bulaşıyormuş sana. Arkadaşlar Doğan'a virüs bulaştı ve öldü.
Bulaştı zaten. Kanka bu arada bak bana hangi silah gel geliyor.
üç bin liram var.
Lira değil hücre. Sen bu bilim, bilim adamına inanmıyor musun?
İnanıyorum.
Hı, o zaman bunun da para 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 değil hücre. Artık dolar bir birimi hü, hü, hücre oldu arkadaşlar. iki bin yirmi iki böyle emretmiş. Tövbe tövbe. Sonic Exe çağırıyorum seni.
Sonic Exe'de mi bir şeymiş? Neydi adı? Captain Pasta mı neydi?
Creepypasta.
Ha, Creepypasta mıymış?
Bilmiyor musun?
Oo.
Kanka ben bu videoda asker zombinin şarkısı çek çek çektim de asker zombiyi çekerken böcükle karşılaştım. Böcüğü çektim ben de.
Böcük. Böcük.
Adamın üst, zombinin üstünde o e, portaldaki şey vardı, gördün mü?
Gördüm.
Gözsüz Jack. Gözsüz Jack'e bir şey yapmayın, o, o benim arkadaşım.
He.
Hemen portala gidiyoruz ve o zombinin üstündeki o ışıltıları keşfetme zamanı arkadaşlar. O tip neydi?
O bir adamdı kanka.
Adamda böcüğün tipine, tipi vardı ama gördün mü?
He böcük. O neydi ya?
Hayır, portal kapandı. Arkadaşlar, böcüğün şarkısını tek tekrar söyleyeyim mi? Ya da söylemeyeyim mi?
Evet.
O zaman sıradaki videomu izle. Ah böcük, ah böcük, Ahmetli Ako, Mertli Kako, Mert kral o, o Mert, o kral, işte o bir kral. Ben çok konu konuşuyorum değil mi arkadaşlar? Çok konuşunca da bir şey olmuyor. Hiç konuş...
on iki dakika olmuş. Kanka.
Alevler.